440 tool alınan tafa göre kısa tahta e, bugün için bu 09 İstifat kurulacak adresi... E, Başladı. Van Jandarma Filo Komutanlığı iş güvenlik harekatlarının yanı sıra zorlu coğrafi koşullarda mahsur kalan hastalan vatandaşlara arama kurtarma ve sıvı ithali görevlerini de icra etmektedir. Biz bu Süphan'ın evet kuzeybatısında, Süphan'da kuzeybatısında Karık, iki toplam üç kişi. Evet. Biz bu şehirlerde kontrol hareket merkezinden aradı. Süphan Kuzey Batısı'nda geçiş düşmesi olayı olmuş. Anlaşıldı Özgür Yüzbaşı'nın. Bekleyen bir ekibine haber verin, geri tanıdıklar başlasınlar. Evet. evet. Süratle bölgeye gideceğiz. Ee, gittiğimiz rota en kısa olacak şekilde Van Gölü'nün kuzeyinden Süphan bölgesindeki Nokum 1-2 Van Filo e, Kalkış için izin istiyoruz Nokum 1-2 anlaşıldı Uçuş hattına tabi olarak Kule frekansına serbestsiniz iyi görevler Van Jandarma Filo Komutanlığı Van ili ve bölgesi ile özdeşleşmiş bir birliktir Bu sebeple Van gölünde yaşadığı iddia edilen Van gölü canavarının resmini kendimize arma olarak belirledik ve bunda çok büyük bir ilgi o gördüğünü öğrendik bu şekilde anılmaktan dolayı da birlik olarak çok mutluyuz. Bu bizim için çok büyük bir motivasyon kaynağıdır. Vatandaşların sığı tahliye kapsamında yapılan hasta kurtarma operasyonlarında özellikle doğum yapan kadınların çocuklarına pilot ya da teknisyenler isimlerini vermeleri bizleri mutlu ve tatlif ediyor. Bu gibi durumlar motivasyonumuzu daha da arttırıyor. Bölgedeki işbirlik harekatı haricindeki arama kurtarma ve sığ talih görevleri bizim çok özen gösterdiğimiz görevler. Halkımızın daha fazla yanında olma imkanı bulduğumuz görevler. Ve 7 gün 24 saat kesintisiz hizmet vererek bu görevleri gönülden bağlı olarak koşturuyoruz.